Geçen haftalarda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Cuma hutbesinde bu konularla ilgili bir hutbe vardı. Yani sosyal medya yıkılıyor. Vay böyle bir... Ya kardeşim kusura bakma, senin keyfine göre ama ayetleri, hadisleri yorumlayacak Diyanet yani. Yani zina zinadır kardeşim, bu kadar basit yani. Allah Allah. Ne yapalım yani? Sen bu haltı yiyorsun, sen bu günahı işliyorsun, sen bu yanlışı yapıyorsun diye, sen alınmayasın diye ayetimi değiştirelim, hadisimi değiştirelim, söylemimi değiştirelim. Bu günah kardeşim, bitti bu kadar yani. Haram, yanlış yapıyorsun. Bitti. Allah katında bunun ağır bir cezası var. Bitti. Yani ne yapalım şimdi, senin paşa gönlünü almak için aman senin kulağına ağır geliyor ifade diye başka şeyler mi söylesinler yani? Daha tatlı şeyler mi söylesinler? Gayrimeşru hayatı, efendim nikahsız hayatı teşvik mi etsinler kardeşim yani? Yani kusura bakma. Hani işte toplum, bir dakika, toplumu bu hale getiren de sizlersiniz yani. Şimdi bir de adamın canını da sıkmayın.